Harika Hikaye, Eski Antlaşma. Tufan ve Gemi. Yaratılış altı ve yedinci bölüm. Tanrı Nuh'a büyük bir gemi yap dedi. Nuh, tamam yapacağım diye yanıt verdi. Nuh Tanrı'yı seviyordu. Nuh Tanrı'ya itaat etti. Tanrı'nın söylediklerini yapmak istedi. Tanrı Nuh'a gemiyi nasıl yapacağını söyledi. Nuh gemiyi Tanrı'nın söylediği gibi yaptı. Bu çok uzun bir zaman aldı. Nuh gemiye her çeşit hayvan koydu. Sonra Nuh gemiye bindi. Ailesi de onunla bindi. Bir gün yağmur yağmaya başladı. Yağmur yağdı, yağdı ve yağdı. Su bütün evlerin ve ağaçların üzerine yükseldi. Su yükseldikçe yükseldi. Çok geçmeden bütün canlılar yok oldu. Ama Nuh ve ailesi gemide güvendeydiler. Nuh Tanrı'ya itaat etti. Bu nedenle Tanrı Nuh'u ve ailesini korudu. Nuh bir gün "Tanrım, teşekkürler" dedi. Nuh Tanrı'ya onu koruduğu için, ailesini koruduğu için, hayvanları da koruduğu için teşekkür etti. Nuh Tanrı'ya tapınıyor. Yaratılış sekiz ve dokuzuncu bölüm. Bütün dünya suyla kaplıydı. Ama Nuh ve ailesi ve hayvanlar güvendeydi. Tanrı Nuh'a büyük bir gemi yapmasını söyledi. Nuh'a ailesini büyük gemiye götürmesini söyledi. Nuh'a bütün hayvanları almasını da söyledi. Tanrı gerçekten onların hepsini koruyordu.
Onlar günlerdir gemideydiler. Bir gün Nuh dışarıya baktı. Suların hepsi gitmişti. Tanrı suyu kurutmuştu. Nuh, bize yardım ettiği için Tanrı'ya teşekkür etmeliyiz, dedi. Nuh ve ailesi Tanrı'ya teşekkür ettiler. Tanrı onlardan hoşnuttu. Tanrı onlara bir gökkuşağı gösterdi. Tanrı, birçok defa gökkuşağını göreceksiniz. Bu dünyayı tekrar suyla yok etmeyeceğime dair bir vaattir, dedi. Nuh, Tanrı'nın yaptığı bu antlaşmadan mutluydu. Tanrı, Nuh'u, ailesini ve hayvanları mutlu etti.